Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizinle EmmeyCraft'ın başka bir bölümünde beraberiz. Bu bölümde en son ben maden yapmıştım, demiştim size maden yapacağım diye. İki tane spawner buldum. Gel lan buraya. Şu pig görevini de yapalım. Domuz görevini. Domuz. Domuz sen ver bakayım bunu bana. Olmadı bu. Ve kayboldum burada. Şimdi de şey yapacağım. Ne yapacağım? At bulacağım ve gideceğim oraya. Şeye. Bizim evin oraya doğru gideceğim yani. Spawn'a gideceğim. Ya da Muaz abilerinin oraya gideceğim. Emin değilim. Muaz abi bana bir koordinat verdi ama işte oraya doğru gideceğim. Şimdi orası ne taraf oluyor? F3. 590'a doğru yolumuz var ha. At. Vallahi at. Gel beni sev la sen. Seni atıyorum. Gel. Sevdin mi? Sev ulan. Canın da bayağı varmış ha. Sen benim atımı alabilirsin. Bence. Aa, hiç yakıştı mı sana? Bak sen biraz şeysin ama iyisin sen ya. Ben seni sevdim. Canın bayağı fazlaymış. Buraya nasıl geldim hakkında hiçbir fikrim yok. Sen? Senin canın az. Bu daha iyi. Sevdin mi? Sevmedi. Sev artık ya. Sevdi, yola koyulalım. Bu bölüm ne yapacağım? Ahtapot spawner yapmayı düşünüyorum. Ah, sevdi. Düşünüyorum ama sadece. Buna da bir altın zırh çekelim. Gidelim. Şimdi F3. Ay, şey screenshot aldım. 590 ne tarafta kalıyor? O tarafta. Go go. 590'a 60 60 mı? Yuh lan, çok fazla uzak. Şu tarafa doğru gideceğim. Evet. Ben giderken siz de böyle güzel güzel şarkı falan dinleyin. Bir dakika, bir dakika. Ama burası Zeynep'in mekanı. Tamam. Burası Zeynep'in mekanıymış. Tamam. Vay, buraya bir şey yapmış. Tamam, şarkı dinleyemediniz. Ama geldik. Şuradan bu atı da bırakmak zorunda kalabilirim. Hatta bıraktım yani. Ya da geçireyim ben bu atı ya. Eve götüreceğim bu atı. Artık sonunda bir atımız var. Gidelim bakalım. Gel. Atla beraber geçemiyor muyuz? Vay be. At sen tek geç. Ben de geliyorum.
Gel. Ah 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 ah, at ölme. At şöyle gidelim bak. Böyle git. Ah ah ah. Yukarıda bir şeyler var la. Neyse at. Dur bir dakika. Ya at ya. Yapacağın işi. Hı, böyle. Gidelim. Pıt pıt pıt. Pıt pıt pıt. Pıt pıt. Pıt. Şu iki tanesini de şuraya bırakayım da. Hiç sevmem nedir rakı. Ay bir tane kaldı yine. Neyse. Şöyle gidelim. Ata binemiyorum maalesef. Kafam çarpıyor. Kodu bozuk. Oyuna girdi. Hoş gelmiş. Geç bakalım. At. Bu atı götürdükten sonra buradan eve kaçarız biz. Şu üzerindekilere bakar mısınız? Onları şey yaparım. Bırakırım. Şunları alsam mı? Neyse ya. Dur ya da bir tanesini kırayım. Evet. Daha iyi oldu. Bu da kalabilir. Nether kart o kadar zararsız, zararlı bir şey. Şşş. Lan hızlı koşuyorsun sen. Bu tarafa. Bak iyi bir atsın biliyorum ama at bu tarafa gitmemiz lazım. İp olsaydı hemen getirirdim seni ya. Sen nedir tanıdık bir yerdeyiz zaten. O yüzden tek başına dolaşamazsın buralarda. Git bakalım şimdi. Atlar bir şeyden korkuyor mu ya? Ben korkmuyor diye biliyorum ama. Oh. Evet bizim ev taraftayız şimdi. Ne kadar zıplıyorsun lan sen? Anam kafası vurduğuna göre bayağı zıplıyorsun sen ya. Atın canı gitti. İyi. Şöyle bir çıkalım da şuraya mekana. Evet. Benim ev şurada. Atın canı nasıl yenileniyor? Elma mı yediriyoruz? Yoksa kendi kendine mi yeniliyor? Ah! Ay korkuyorum abi ata bir şey olacak diye. Ve şu an gece olduğuna göre atın ölme riski de yüksek. At. Adını koyacağım biraz sonra. Name tag'im var mı? Nasıl yok? Geldim at. Yani şu anlık adını at ama sonra değişebilir tabii ki de. Hadi be. Hadi. Bugün ha. Gel. Seni şimdilik buraya kapatacağım. Eziyet. Şimdi cobblestone'larla fakir gibi kal burada. İstese çıkar da. Neyse.
Evet, oraya bir atobot şey yapacağım. Ama şunları önce bırakalım. Ops. Güzel bir hasılatım var. Demir bakımından tut her şeye kadar hasılatım. Güzel, şunu ver. Tamamdır. Şunu koyalım. Buraya mı? Buraya mı? Burada yeri vardır onun. Tamamdır. Bunu da buraya. 2 stack buraya koy. Bir stack kalsın. At zırhı falan var bende ama. Şunları da şuraya koyuyoruz galiba. Altın elma da var. Ve altın elma bayağı güzel oldu bana. 9 tane bucket, 12 tane bucket'ım var. Hiç sıkıntı değil bucket. Şu altın elmayı da şuraya at gitsin ya. Nether quartz'ı da buraya koyalım. Tamamdır. Böyle şimdilik iyiyiz biz. Yukarı çıkayım. Şunların şeyi azalmış. Onları basarken ben de bir uyumaya çalışayım. En son uyuyamıyorduk, canavar var falan diyordu. Heh, uyudum. Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizinle EmmeyCraft'a devam ediyoruz. Bugün EmmeyCraft'ta ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum ve bu video onun hakkında olacak. Siz EmmeyCraft'ı çok çok seviyorsunuz ve sevdiğinizde attığınız like'larla bana gösteriyorsunuz. Geçen videoda bayağı like vardı. Benim sevinebileceğim bir like yani. Size göre az olabilir ya da size göre fazla olabilir ama benim sevdiğim like sayısı 200 falan, onun üstü 200 üstü falan. Ve 200 geçmişti. Çok sevinmiştim ben de ama yapacak bir şey olmadığından hani video çekemiyorum. Giriyorum server'a, bakıyorum, geziniyorum, öyle bir şey yok, bulamıyorum. Ve bu yüzden de sizden tavsiye istiyorum, ne yapmam gerekiyor falan filan diye. Ben bunun önünde video koydum, görmüşsünüzdür. O bir video denemesiydi. Ondan sonra ben orada bir şey deneme yaptım. Ne onun adı? Insect fabrikasında, yani ahtapot, yani mürekkep balığı fabrikasının denemesini yaptım. Şurada bir yerde, evet şurada. Ancak bir fail'la sonuçlandı. Okyanusa çok yakın olduğu için ve burada sular olduğu için olmuyormuş. Bir de benim olduğum kademeler çok yüksekmiş. Onu birazcık aşağı doğru yapmamız gerekiyor. Yerin altına doğru yapmamız lazımmış. Şöyle bir aşağı doğru kazayım. Bakın, hem yukarı yaptım bir kere, bir kere de aşağı yaptım. Bayağı uğraştırdı beni ama hiçbir şey yaramadığı için boş boş bir yer oldu. Sadece bir sürü cobblestone birikti. Başka bir şey yaramadı. Ama şimdi birazcık ağaç keseceğim. Şu tarafları boşaltacağım. Yere doğru yine bunun gibi kazmam gerekecek maalesef. Bu çok çok fazla ağaç dikmiştim. Bu bölüm biraz ağaç keselim. Ağaç zaten fazla yok evde. Ya da var mı? Var olsa bile bu ağaçlar artık buradan kalkacak. Bir daha buraya dikmeyeceğim.
Şehri yavaş yavaş büyütmeye başlıyorum. Artık fazla ana şehre gitmeyeceğim. Orada daha işim bitmemişti. Yengeç Burger restoranı. Ancak sadece şimdilik buralara takılacağım. Çünkü yapmam gereken işler biraz da köyüme yönelik olmalı. Siz de bana örnekler verirseniz çok güzel şeyler başarabilirim. Sadece bana ne yapabileceğimi söyleyin. Ya da mantıklı şeyler söylerseniz gerçekten yapabilirim. Siz bana challenge tarzı şeyler yapın ya. Çok güzel olabilir. Bir de geçen bölüm ben diamond falan bulmuştum. Ne oldu onlara ya? Ben onları kırdım mı? Ha aynen. Bölüm başında zaten görmüşsünüzdür. Çünkü onun çekeli bayağı bir 2 hafta falan oldu da. O yüzden hatırlamıyorum fazla. Yeni bölümde çekmek için bir şeyler arıyordum. Ben de artık yeter dedim. Bir serim var benim EmmeyCraft diye. Bunu da insanlar bilmeli diye düşündüm. Çünkü yeni kişiler geliyor. Onu da bilsinler. Bu da böyle bir survival serisi. Seviyorsanız da like atmayı unutmayın. Like atarsanız daha seri video gelmeye çalışacağım. Yani siz bana bir sürü aklınıza ne geliyorsa böyle mantıklı şeyler olacak şekilde söyleyebilirsiniz. Şu build'i yap, şu devreyi kur. Elinden geldiğince zaman geçirip yapmaya çalışacağım. Bu videoda fazla uzun olmayacaktır maalesef ki. Çünkü birazcık işim var dışarıda. İşim de spora gideceğim biraz sonra. Fitness'a. Yani o kadar mühim bir şey değil hani. Ama zamanında gidersem iyi olur. Şimdi ağaç kırıyorum ama hani neden kırıyorum diye sorarsanız bunları buradan kaldırmam gerekiyor. Hani yak diyenler olacaktır. Yakamam çünkü her ağaç benim için önemli. Çünkü burada bu ağaçlardan azalmaya başladı. Saplingleri bir sürü var. En az 200 tane falan sapling'i var ancak ağaç ağaçtır. Yani çok fazla kullanacağız daha ileride. Daha buraları yeşillendirme aşamasındayım halen daha. Onu da arada bir girdiğimde kazmam ile kırıyorum. Çünkü benim bir küreğim yok. Yani şey küreğim yok. İpeksi dokunuş küreğim yok. Kazma ile yapıyorum. Bu aralarda hiçbir Emi'den, yani böyle EmmeyCraft'taki kişilerden fazla EmmeyCraft izlemiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ukap Gaming yani muazzam abiler yapmaya çalışıyor arada bir ama onların da yaptığı şeyler iyi şeyler aslında. Onlar yapıyor halen daha bir şeyler bulabiliyorlar. Ben de sizden tavsiye istiyorum işte bu yüzden. Benim de yapacak bir şey bulmam gerek yani.
Bir de Stranded Deep diye bir oyun var, biliyorsunuzdur belki. O oyunu montajda haliyle çeksem nasıl olur sizce? Belki video kapatanlar olmuştur ama siz izliyorsanız çek veya çekme diyebilirsiniz. İkisini de beraber cevaplayın. Bir örnek verin yapmam gereken seriyle ilgili, bir de Stranded Deep'i öyle çekeyim montaj bir şekilde, gayet eğlenceli olacağını düşünüyorum. Evet, sorular bunlar. Birazcık patates yiyelim. Ve bu seri boyunca full patates yiyeceğim galiba. Çünkü çok fazla yetişiyor. Çok fazla patatesim var. Ve hani doyuruyor da bayağı. Emmiler balık yiyor, biz geliyoruz burada patates yiyoruz ya. O devirde yapmaya kızıyorlar, biliyor musunuz? Çünkü hani onlar yaptı ya ilk başta. Copy paste diyorlar falan filan. Telif hakkını alacağım falan diyorlar. Ben de biraz özgün olmaya çalışıyorum. O yüzden. Şarkılar güzel değil mi arkadakiler? Yani bence iyidir. Zaten herkesin kullandığı şarkılar ama onları böyle bir iki ayda bir, 3 ayda bir değiştiriyorum ben. Tamamıyla. Level'ım da az. Zırhım da çok kötü. Neyse ki herhangi bir savaşa dahil olmuyoruz. Zaten savaşlar yüzünden biraz batış süresine geçtik. Sürekli zırhlarımızı kırdılar, diamondlarımız bitti. Neyse ki bu aralar hiç savaş olmuyor. Çünkü server'a kimse girmiyor. Şunları da kıralım. Bayağı aslında kırdık ve kaç tane odun olmuş? Uf, 3.64 bir 27 vardı sanırsam, öyle gördüm ben. Ki bayağı fazla olmuş hani. Bu ağaçta bir sıkıntım var. Biraz uzun sanki. İnşallah yeter mi boyumuz? Yetti. Sapling de bayağı 64 tane oldu. Saplinglerden bir sürü var zaten. 120 demiştim, daha fazladır ya. 180, 200 demiştim pardon. 200 vardır. Rahat. O ağaç büyüsün artık. Bir şey yapamam ona. Bundan önceki videoda mikrofonu yanlış almış. O yüzden sesi düzeltmek için bayağı uğraştım.
Şunları da kıralım artık, yeter. Gideyim o diamondları şey yapayım. Şu verimlilik neredeydi? Bununla diamondları kırayım. Bir diamond pickaxe'im daha varmış benim. Onunla onları kırayım şimdi. Fazla ağaç kalmaz zaten. Nerede yere düşecek maalesef. Şuradan şöyle yere doğru bir şey, pasta gibi olmuş. Yani pasta kesersin böyle düz olur ya. Onun gibi olmuş. Biraz böyle eğimli bir şeyler yapmam lazım buraya. Onunla da bir ara uğraşacağım. Şimdi ben aşağı ineceğim. Saplingleri dikilecek şeylerini bırakıyorum. Gravel, gravel. Gravel'a yer yok. Stone'la yok. Zaten bayağı varmış odunum. Söylediğim gibi. Bunları da bırakalım. Hop. Sen gel bakalım. Siz buraya. O madenden kazıklarım da buradaymış. Çok fazla kömürüm var ya. Aşırı derecede kömürüm var hani. Gidelim bu işi dışarıda yapalım bence. Verimlilik burada. Bunu al. Bunu. Bunu. Bunları niye aldıysam? Önemli olan zaten şey. Aslında diamond aramaya çıkmıştım da nereden nereye? Ay şey diamond diyorum. Demir aramaya çıkmıştım. Demir az çıktı. Yok, demir de fazlaymış bayağı. Diamond Achievement da kazandım bu ara. 12 tane çıktı. İyi, idare eder hani. Hiç fena değil. Sesim biraz garip geldi bana ya. Zaten redstone bayağı çıkacak. Hem level kasmanın bir yolu da bunlardır. Şimdi gidip biraz uyumam lazım. Gece oldu. Bunların hepsini kırmayacağım. Sadece redstone'ları kıracağım. Kömürleri kendim başıma kırarım artık. Kömürleri kırıp da videoyu da kapatırım. Ay, redstone'ları kırıp videoyu kapatırım. Zaten başına da video geldiği için kısa olacağını düşünmüştüm. Ama onlar aklıma gelince şimdi uzun oldu aklına geldi videonun.
3 2 1 bitti. Evet, kıralım şimdi bunları. Telefon çalıyor. Heh. Kır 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 kır. Valla 11 level falandım, 18 oldum. Güzel, redstone'da bayağı fazla çıktı. Şimdi bunları eve bırakıp videoyu kapatacağım. Hadi. Tamam, bu videodan bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.